Çekiyor mu?
Evet. Şu üstteki ışık yok Boracığım. Onu da sen açmak ister misin acaba?
Hayır istemem ya.
Peki açma o zaman.
Hı.
Ses kontrol 1 2. Demir atar limana aşkın gemileri.
Ama limonum.
Yüreğimde yar sancın var, uyumam geceleri. Demir atar limana hüznün gemileri. Yüreğimde yar sancın var, uyumam geceleri. Demir atar limana hüznün gemileri. Yüreğimde yar sancın var, uyumam geceleri. Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm hepinize. Astroloji kanalına hoş geldiniz getirdiniz. Ne diyorduk açılışta? Sefalar getirdiniz, sefa geldiniz dostlar. Sefalar getirdiniz, sefa geldiniz dostlar. Evime neşe getirdiniz, sefa geldiniz dostlar. Ben normalde bu arada kışın hiç şarkı söyleyemem. Kış alerjim var çünkü.
O zaman söyleme.
Kışın böyle benim öksürük krizim tutar. Hep böyle kışlarda beni çok etkilediği için kışın normalde hiç şarkı söyleyemem.
Oğlum. Söyleme.
Her sene böyle alerji ilacı içen biriyim.
Söyleme. İçme.
O yüzden nasıl şarkı söyledim ben de bilmiyorum. Yani gayet güzel söylüyorum da.
Annem çok kötü söylüyor.
<laughs> Hoş geldiniz, hepinize hoş geldin diyeyim. Kadir, Hacıboz, Oğuz, Ömer, Alper, Yuser, Peker. <laughs> Say say bitmez. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız bakalım yağmurlu? Keyifleriniz nasıl? Hayat nasıl? Her şey yolunda mı? İzmir'de yağmurlu bir gün arkadaşlar. Sabahın köründen beri şakır şakır bir yağış var. Son biraz azaldı ama bu hafta böyleymiş yani. Cumartesiye kadar bir yağışlı hava varmış zaten. Alsancak, Kemeraltı Çarşısı, Karşıyaka oraları olduğu gibi sel basmış. Ben size demiştim zaten, balık dolunayı geçtiği zaman ya suyu Suyun çokluğuyla sınanabiliriz demiştim. Hani astrolojiyle alakalı konuştuğum zamanlar. Hakikaten bu defa suyun çokluğuyla sınandık. Elhamdülillah, çok şükürler olsun. Barajlarımız dolsun. Yazın su kıtlığı çekmeyelim. Barajlarımız böyle dolsun, taşsın, şakır şakır duşumuzu alalım şakır şakır sularla. <laughs> Evet, Sefer Güzel katıldı. Adnan, Hasan Yılmaz, Hacı Boz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Siz en çok hangi şarkıları seviyorsunuz arkadaşlar? Arabesk mi, pop mu? Ne tür şarkı seviyorsunuz? Ben günah bende inkar etmedim. Bir olmaza koyup seni gitmedim.
Korkutucu bir şey mi?
Ben günah inkar etmedim. Bir olmaza koyup gitmedim. Gel desem bilirim gelmezsin. Dön desen bilirim dönmezsin. Aman aman bir sevda ki yaşadım. Aman aman bir sevda ki yaşadım. Aman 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 haldan düştüm yar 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 yar. Aman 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 sana küstüm yar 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 yar. Aman dünyada ne insanlar var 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 var. Hep bizi mi bulur hayırsızlar vefasızlar. Aman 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 haldan düştüm yar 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 yar. Aman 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 sana küstüm yar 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 yar. Aman dünyada ne insanlar var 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 var. Hep bizi mi bulur hayırsızlar vefasızlar. <laughs> Evet, hoş geldiniz. <clears throat> Yağmurlu bir İstanbul'dan iyi yayınlar dilemişsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Ben aslında astroloji uzmanıyım arkadaşlar. Astroloji konuşuyoruz normalde ama böyle aralarda bir şarkı da söylemek gerekiyor. Neşemiz yerinde olsun diye, değil mi arkadaşlar? <laughs> Bakın ya, Boracığım sessiz olur musun? Yayındayım.
Hayır. Sana ne?
Evet, şimdi yağmurdan biraz böyle saçlarımız da ıslandı.
He?
Cadı gibi olduk. Olsun, her kadın biraz cadıdır değil mi arkadaşlar? Cadı değiliz dersek yalan olur. Cadılık var tabii ki. İlker hoş geldi. Hafize Can. Beni genelde galiba bayanlardan çok erkekler takip ediyor gibi geldi. Çünkü genelde yazanlar <laughs> erkeklerden oluyor.
Ne?
Harikasın. Allah nazarlardan korusun. Güzel ses demiş. Ay çok teşekkür ederim. O sizin kalbinizin güzelliği. Gözler elbiseyle aynı renk. Evet, yeşil yeşil değil mi? Kapat gözlerini, kimse görmesin.
8, 6.
Yalnız benim için bak yeşil yeşil. Gözleri kimseye ümit vermesin. Yalnız benim için bak yeşil yeşil. Evet, gözler elbiseyle aynı renk.
Annemin gözleri o renk değil.
Biz yazmayalım o zaman, bayanlar yazsın. Yo, yazın, aşk olsun, olur mu öyle şey?
Annemin gözleri aslında kahverengidir.
Yani bayanlar çok seyrek yazıyor.
Annem TikTok'tan öyle renk yaptı gözlerini.
Bayanlar çok seyrek yazıyor. Erkekler böyle daha fazla yazıyor. O dikkatimi çekti de o yüzden. Uygar Karakaya hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Hepinize inşallah mutlu akşamlarımız olsun arkadaşlar.
Sıradaki
Mert Damla katıldı. Hoş geldiniz. Niko Medya, Ramazan Kıllı katıldı.
annemin
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasıl geçiyor?
sabahlar.
Yağmurlu bir günden selamlar dedik. Siz nerelerdesiniz? Evde misiniz arkadaşlar? Gününüz nasıl geçiyor bakalım? Anlatın biraz. Ha? Neler yaptınız bugün?
Bizimki kötü geçiyor.
Hmm? <laughs>
Annem aslında bilmiyor.
Güzel bir cadı demiş.
Video çekmek için kendine için TikTok çekiyor.
Ay teşekkür ederim, sağ olun. Herkesin içinde bir cadı var. Ama onu böyle güzel de çıkartabilir, kötü de çıkartabilir. Yani insanların davranışına bağlı arkadaşlar. Ay kimsesiz katıldı diyor. Ay sen neden kimsesizsin ya? Biz varız, üzülme. Mustafa Çimenkaya katıldı. Hoş geldiniz.
Mustafa'yı ben hiç sevmiyorum.
Avcı katıldı. Ermeni katıldı. Ay çok değişik isimler gerçekten. Mustafa Sarıhan katıldı. <laughs> Ay, TikTok çok güzel değil mi arkadaşlar? Herkesin bir kanalı var. Herkes istediği zaman gece 2'de 3'te bile olsa yayın açabiliyor. Canınız dertleşmek mi istiyor? Dertleşebiliyorsunuz kendi aranızda. Bence gayet güzel. Mustafa Saran 177 katılmış. Hoş geldin. Merhaba diyelim sana da.
Merhaba, annem aslında veriyor para kazandırmak için veriyor.
<laughs> Erol Cömert 78. Ömer Murat Çandır. Hoş geldiniz.
Yok ediyor.
Hoş geldiniz. En sevdiğiniz şarkı hangisi arkadaşlar? Aslana asalet sorulmaz.
Annem hiçbir şarkıyı sevmiyor.
Wow, isimlere bak. Can Demir katıldı.
Annem gelmiyor İngiliz
Doktor katıldı. Oo.
İngiliz küfür demek.
Aman doktor, canım gülüm doktor, derdime bir çare.
O şarkı aslında küfür.
Dermansız dertlere düştüm, aman bana bir çare.
Çünkü
<laughs>
ya.
Merhaba canım. Merhaba Mustafa Çandır. Merhaba, iyi akşamlar demiş. İyi akşamlar. Çok teşekkür ederim. İyiyiz. Yağmurlu bir gün. Bir saniye. Biraz sessiz olur musun? Yayındayım ya.
Elimi aldım.
Eline mi geldi? Pardon. Biraz yayındayım da sessiz ol dedim. Evet arkadaşlar. Osman Yamak katıldı. Hoş geldiniz. Tüfekçi katıldı. <laughs> Yapma yapma, düşer o. Düşer, indir onu. Ha. Dur dur, düşer bu, kırılır. Bora. Dur. Ama sessiz ol diyorum deminden beri sana. Değil mi? Ama burada bir saldırıya uğradım küçük bir çocuk tarafından. Bora, yayını kapatmak zorunda kalacağım.
Kapat.
Yapma. Evet arkadaşlar. Evet. Telefon mu düştü? Aa, düştü. Attıklarını toplar mısın?
Hayır.
Heh, çocuk kızdı bir anda. Evet. Daha fazla teşvik edin. <laughs> Oh, kurtulduk. Geçti odaya da kurtulduk da.
Bu ne? Yırtıyor.
O ne? Ha, elleme, o senin garantisi şeyin, telefonun garantisi. Hı hı, garantisi. Elleme onu. Bırak onu. Heh.
Yamuldum.
İyi yaptın. Telefonsuz kalacaksın şimdi Bora, dur. Dur ben şunu dışarı çıkartayım. Heh.
Çıkar.
Dur bebeğim. Dur geç o tarafa bebeğim, ben yayındayım çünkü. Hı hı. Evet. Çocuk evi dağıttı. Çocuklar çok ilgi gösteriyoruz ama sürekli de ilgi bekliyorlar <laughs> arkadaşlar. Sürekli sürekli konuşturmuyor, sohbet ettirmiyor. Biri geliyor. Aa, çıkarttım şimdi, rahatım. Oh. Çok gürültü yapıyordu.
Rahat ettim biraz. Kelebek selam. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nur, Asya hoş geldiniz. Yağmurlu bir günden. Hayırlı akşamlar olsun. O gözlerin sahibi var mı? Yok valla. <laughs> Bekarlık sultanlıktır. Kelebek hoş bulduk demiş. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hep monoton bir gün işte. Okuldan eve, evden okula. Her şey monoton. İyi akşamlar canım. <laughs> Nur Asya hoş geldin. İyi akşamlar. Hayatımız monoton. Okuldan eve, evden okula. İyiyiz. Bugün okula da gitmedik. Yağıştan korktuk. AFAD'dan sürekli mesaj gelip gelip duruyor. İşte yok sokağa çıkmayın, yok sel basacak, yok hortum çıkacak falan. <laughs> Sürekli yazılar geliyor. Biz de başımıza şimşek şimşek çakar diye korktuk. Bugün okula da gitmedik. Onun için bütün gün evde yok. O da okula gitmedi vallahi. <laughs> O da evde sıkıntıdan bana sarıyor. Demin elimde mikrofon vardı, aldı yere attı. Telefonu aldı yere attı. Kağıtları yırttı. Sıkıntıdan sarıyor, ne yapsın? En iyisi okula göndermek. 6 saat kafamızı dinliyoruz. <laughs> Daha iyi oluyor gönderince. Yoksa bize sarıyorlar oyun oyun diye. <laughs> Kemal Saydam katıldı. Hoş geldiniz. İnşallah 2023'te sıkıntılı geçti. Bakın savaşlar mavaşlar çıktı. İsrail-Filistin savaşı çıktı. Poyraz da gitmiyor 2 gündür. Neden? Geçmiş olsun. İnşallah hasta değildir ya. Ben daha dün görmüştüm onu sanki ya. Görmemiş miydim acaba? Günleri karıştırdık galiba. <laughs> Poyraz da gitmiyor. Ay onu zaten en sevdiği arkadaşı Bora. Bora'nın da Poyraz. Çok seviyorlar birbirlerini. Ne güzel. Ay evet aynen ya. Afetten. Ben de korktum. Hatta yarın göndersem mi göndermesem mi diye düşünüyorum. Ama bizimki de durmuyor işte evde. Şimdi gideyim bakayım odada ne yapıyor. Odada sepetledim <laughs> buradan. Bakalım uslu duruyor mu? Bora. Ha orada mısın? Tamam. Salondaymış. Salonda yaramazlık yapıyor. <laughs> Aa, yarın ben de gelmeyi düşünüyorum. Yarın okul çıkışı muhabbet ederiz hem biraz. <laughs> En güzeli bizim okul vallahi. Kolej gibi ya. Ne güzel. Sınıflarda az kişilik. Başka okullarda 45-50 kişi.
Bizim sınıflar 20 kişi, 25 kişi. Vallahi çok iyi. Hiç koleje para vermeye gerek yok. <laughs> Ay, Turan katıldı, ABC katıldı, Özdağ katıldı. Hoş geldiniz. Kadınlardan çok erkekler takip ediyor beni. <laughs> O da ilginç. Dün de bir tane kaptan arkadaş katılmıştı yayına. <laughs> Ben Bora'nın gönlünü alacağım. İnşallah akşam yine yayın açarım arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi. Nur Asya, kendine çok iyi bak. Selamlar. Allah'a emanet ol. Akşam yine yayın açmayı düşünüyorum. Şu Bora'nın bir gönlünü alayım. Ağlıyor. <laughs> Yine görüşürüz. Allah'a emanet. <laughs>